Tonguç Dershane sunar.
Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte çok lezzetli, çok keyifli, mükemmel bir konu öğreneceğiz. Hazır mıyız Tonguç evladım benim?
Hazırım hocam.
Harikasın, tebrik ediyorum. Bugün sizlerle arkadaşlar yeryüzü şekilleri ve harita konusunu öğreneceğiz. Haritalarımızı hazırladık. Zaten hepimizin mutlaka evinde, okulunda gördüğü çok güzel haritalar vardır. Hatırlarsak bunlar fiziki haritaydı. Bunlar ise siyasi, idari haritaydı. Yani böyle sınırlarını görebiliyorsak şehirlerimizi. Mesela burada Sivas'ın, Ankara'nın, Eskişehir'in, İstanbul'un sınırları belli. Ama bu haritaya baktığımızda belli değil. Neresi Sivas? Kayboldu bir anda. Burada ama sınırları belli değil. Veyahut da ülkemizin sınırları belli ama şehirlerin sınırları belli değilse, ama dağlar, taşlar, işte böyle ovalar, yani yükselti belliyse, alçak ve yüksek yerler belliyse ki bu kabartma haritada daha da belli. Biz bunlara da fiziki harita diyorduk. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar çok keyifli, çok kolay bir konu öğreneceğiz. Haritaya bakacağız. Yani belli bir ölçüye göre kuş bakışı çizilmiş çizimlere bakacağız. Böyle düzleme aktarılan. Sonrasında fiziki haritalara bakacağız. Yeryüzü şekillerine bakacağız. Yükselti basamaklarına bakacağız. Lejant nedir? Biliyor musun Tonguç'um?
Bilmiyorum hocam.
Lejant şu. Bak haritalarda şu kenarda gösterilen şey bu lejant. Bu haritanın lejantı bu. Bu haritanın lejantı bu mesela Tonguç'um. Bunları güzel güzel göreceğiz. Çok keyifli, çok lezzetli bir konu. Aynı zamanda şunu da söyleyelim ki arkadaşlar, konumuzun içerisinde bazı şeyleri çok rahat anlayacağız. Mesela dağların e, kahverengi gösterilmesinin sebebi, bak burada fiziki haritada mesela Ağrı Dağı biliyorsun ülkemizin en yüksek yeri. Bak burada zaten bayağı koyu kahverengi olmuş. Ya da göller veya denizler mavi renkli gösteriliyor. Ya da işte yükseltinin alçak olduğu yerler yeşille veyahut da biraz yükseldiği zaman sarıyla gösterilecek. Platonun ne olduğunu öğreneceğiz. Yarımadanın, boğazın, denizin, akarsuyun, vadinin ne olduğunu hep beraber göreceğiz. Çok güzel bir şekilde öğreneceğiz. Ama sonrasında, dersimizin sonrasında sizler mutlaka arkadaşlar ikinci sezona başladık biliyorsunuz. Ara tatilimiz bitti. Ara tatilde ne yaptın Tonguç evladım benim?
Gezdim, eğlendim hocam.
Harika, dinlenmek en doğal hakkımızdı. Şimdi artık tatilimiz bitti. Yavaş yavaş derslerimize adapte oluyoruz. Süpersonik kitabımızda test yirmi sekiz yirmi dokuzu çözeceğiz. Bu kitap efsanevi bir kitap. Buradaki testler gerçekten süpersonik diyebiliriz. Aynı zamanda Dinamo'da test on sekiz on dokuz yirmiyi çözeceğiz. Yeryüzü şekilleriyle alakalı. Bir de Zoru Bankamızda test sıfır altıyı, S sıfır altıyı çözdüğümüzde ve ödevlerimizi girdiğimizde hem bilge baykuşlar için hem de hızlı çıtalar için yarışmaya devam edeceğiz. Bu arada Tonguç'um şu kupamızı verebilir misin evladım? Teşekkür ederim gerçekten. Kupamız da bizi bekliyor arkadaşlar. Yarışma, rekabet devam ettikçe Tonguç Cup'ta ödüllerimizi alacağız. O zaman hadi bakalım şimdi videomuz başlasın. Ardından da güzel bir şekilde konumuzu öğrenelim ve dersimizin sonunda da mutlaka T A S uygulamasından meydan okumamızı yapalım. Hadi bakalım dersimiz başlasın.
Tonguç Cup'a nasıl katılırım? beş, altı, yedi ve sekizinci sınıflara özel düzenlenen Tonguç Cup'a katılmak için öncelikle tonguç akademi nokta com'a üyeliğimizle giriş yapıyoruz ve sağ üstte bulunan Tonguç Cup sekmesine tıklıyoruz.
Sayfanın biraz aşağısına indiğimizde takımını belirle butonunu göreceğiz. Tıkladığımızda sınıfımızın doğru olup olmadığı teyit ediliyor. Doğru değilse sağdaki sekmeden hızlıca güncelleyebilirsiniz. Sınıfım doğru, takıma ata butonuna tıkladığımızda ise gördüğünüz gibi Tonguç Cup'taki takımımızı kolayca belirleyerek bu heyecanlı yarışmaya dahil oluyoruz. Hızlı çıtalar ya da bilge baykuşlardan birine dahil olduktan sonra izlememiz gereken yol aynı sayfa içerisinde yer alıyor. Eğer hala katılmadıysan tonguç akademi nokta com'da seni de Tonguç Cup'a bekliyoruz.
Şimdi Tonguç'um, birincisi ve en önemlisi, şimdi ayağa kalkıp ellerimizi şöyle havaya kaldırırsak, şu anda ekranları başı yapabilirler. Tonguç'um sen de kalkıyorsun. Teşekkür ederim.
Kalktım hocam.
Çok güzel. Aferin. Tebrik ederim seni. Ayağa kalkıp şöyle yükselti yaptığımızda bir dağ oluyor. Bak dağ böyle kocaman bir şey. Ada ise böyle bir, hani arkadaşlarımıza oyun oynarken bir ada yaparız ya, böyle etrafı kapalı, etrafı denizlerle çevrili, dört tarafı denizlerle çevrili şey ada diyoruz. Veya plato dediğimizde yüksek düzlük. Bak böyle bir düzlük var burada ama yüksekte, ayaktayız. Ova ise çömeldiğimizde oluşan alçak düzlük. Plato yüksek düzlük, ova alçak düzlük. Devam edelim. Birazdan bunları güzelce pekiştireceğiz. Akarsu böyle akıp gidiyor sanki. Vadi ise V şeklinde. Bak burada bir V harfini görüyor musun? V harfi. Vadi de V şeklinde oluyor. Hatta iki tane dağın arasında, yani şöyle iki tane dağ düşün. Şöyle dağ çizelim. Hatta ben normal kalemimizle çizeyim, bizim kendi kalemimizle. Şurada bir dağ düşün. Tamam mı? Dağ var. Buradan da bir akarsu geldiğini düşün. İşte burada bir V harfi var ya. İşte burada vadimiz oluşuyor Tonguç evladım benim. Akarsuların yardığı geniş e, düzlüklere biz vadi diyeceğiz. Şimdi gel bakalım. Yeryüzü şekilleriyle başlayalım. Öncelikle yeryüzünün ya da bir parçasının kuş bakışı görünüşüyle, yani kuş bakışı ne demek?
Cik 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 cik.
Hayır evladım, o kuş ötüşü. Kuş bakışı demek yukarıdan bakmak demek. Kuş bakışı görünüşüyle belli bir orana göre küçültülüp bir düzlem üzerine geçirilmesini harita diyoruz. Bu tanımdan bir şey anladın mı Tonguç'um?
Hiçbir şey anlamadım hocam.
Evet, tanımlar zaten bir şey anlaşılması için değil. Zaten haritanın olduğunu biliyoruz. Bak mesela burada bir harita var. Veyahut da birazdan şurada bak burada bir harita var. Harita ne yapmış bak burada görelim. Bir kere yukarıdan bakıyor Türkiye. Yani kuş bakışı yapıyor. Sonra belli bir orana göre küçültmüş. Bak burada küçültme oranı var. Yani sen buradaki orana göre büyütürsen Türkiye'nin gerçek boyutlarına ulaşabiliyorsun. Ve bir düzleme, yani bir kağıdın üzerine geçirmiş. Dolayısıyla burada bize haritanın tanımını verirken ne dedi? Kuş bakışı görünüm olması lazım. Ölçek dahilinde, yani böyle cetvel, santimetre, metre, kilometre kullanılarak ölçek dahilinde küçültme olması lazım ve düzleme aktarma gerekli. Yani böyle düzlem olacak. Bu kağıdın üzerine aktarılması lazım. O zaman kuş bakışı, ölçek, düzlem bunlar gerekli. Bunu sınavda sorarlarsa bu beşini mutlaka söylemelisin. Şimdi sınırları belli bir alanda dağ, ova, plato, akarsu gibi yeryüzü şekillerini gösteren haritalarda biz fiziki harita diyoruz. Bak burada gördüğün gibi dağlar gözüküyor. Mesela koyu kahverengi yerler dağlar. Veyahut da mesela burada yeşil yerler ne olabilir Tonguç'um?
Ormanlar.
Hayır. İşte burada patladın. Niye? Haritalarda koyu kahverengi yerler dağları gösterir ama yeşil yerler ormanları, ovaları falan göstermez. Yeşil yerler daha alçak yerleri gösterir. Mesela burada diyelim ki şu kahverengi yerler ormanlık olabilir ama dağın başındaki ormandır. Yeşil yerler çöl olabilir ama alçak bir çöldür. Anlatabildim mi? Yükselti basamaklarını gösterir renkler. Yani Yeşil renk mesela sıfır beş yüz metre arasını gösterir. Mesela İstanbul sıfır beş yüz metre arasında olduğu için İstanbul'da hep yeşil. İşte beş yüz bin arası sarı renkle gösterir. bin iki bin ve sonrası kahverengiyle gösterir. Dolayısıyla fiziki haritalarda Tonguç'um yeşil yerler ormanları göstermez. Yani burada orman olabilir. Burası çöl mesela. Suriye çöl ama burayı yemyeşil yapmışlar. Bak Suriye'nin orası tamamen çöl. Dolayısıyla yeşil yerler ormanları göstermiyor. Deniz seviyesine yakın sıfır ile beş yüz metre arasındaki yükseltileri gösteriyor. Haritalarda kullanılan özel işaretlerin ne anlama geldiğini gösteren bölüme de ne denir Tonguç'um?
Levent.
Hayır, Levent değil, Lejant denir. Levent e, gemilerde çalışan eski Osmanlı askerlerine Levent deniyordu. Lejant denir. Lejant. Böyle Fransızca bir kelime gibi düşün. Şimdi mesela bu haritanın lejantı gördüğün gibi burada bak. Burası lejant. Haritanın e, haritada ne yapıldığını, kullanılan özel işaretlerin anlamını gösteriyor. Şimdi mesela şu mavi çizgi akarsuları gösteriyormuş. Burası Türkiye fiziki haritası demiş. Haritanın adını gösteriyor. Haritadaki yönleri gösteriyor. Biliyorsun bütün haritalarda şöyle bir şey çizelim mesela. Bütün haritalarda yukarısı nereye gösterir Tonguç'um?
Kuzeyi.
Harikasın. Kuzeyi, aşağısı dolayısıyla güneyi gösterir. Sağ taraf doğuyu, sol tarafta batıyı gösterir. Haritalarda her zaman yukarısı kuzeyi gösterir. Yani bu haritanın kuzeyi bu tarafta. Mesela Karadeniz ülkemizin kuzeyinde yer alıyor. Dolayısıyla burada da kuzeyde. Devam ediyoruz. Haritanın ölçeğini göstermiş burada. Kaç defa küçültüldüğünü gösteriyor. Haritadaki şehirleri gösteriyor. Mesela sarı noktalar haritadaki şehirleri gösteriyor. Şu mavilikler de derinlikleri gösteriyor. Bak mesela koyu lacivert çok derin. Mavi oluyor, biraz derinlik azalıyor. Açık mavi derinlik iyice azalıyor. Sonra sıfır metrede yeşil başlıyor. İşte beş yüz metreden sonra yeşil bitiyor, sarılar başlıyor. Sonra e, turuncular başlıyor bin iki yüzden sonra. İşte iki binlerden sonra artık kahverengiler başlıyor. dört binlerden sonra kopkoyu kahverengi kırmızıya doğru gidiyor. Şimdi geldik buraya. Hatta beş bin metreden sonra böyle buzullar başlıyor, beyaz oluyor. Şimdi yükselti basamakları fiziki haritaların lejant kısmında yeryüzü şekillerinin deniz seviyesinden ne kadar yüksek olduğu gösterilir. Yani buradaki mesela şu, şurası deniz seviyesi. Şuraya o zaman şöyle çizelim. Yani biz insanlar burada yürüyoruz. Dünyanın her yerinde deniz seviyesi aynıdır. Her yer aynıdır. Yani sen şöyle göstereyim Tonguç evladım sana. Haritamız nerede? Yani Rize deniz kenarında ya, Rize'de de deniz kenarı sıfır metredir. İstanbul'da da deniz kenarı sıfır metredir. İzmir'de de, Antalya'da da, işte e, ne diyelim Mersin'de de hep deniz kenarı sıfır metredir. Denizden uzaklaştıkça yükseltimiz de artar. Şimdi devam ediyoruz. Dolayısıyla deniz ile karanın birleştiği yerde yükselti sıfır metre olarak kabul edilebilir. Şimdi yükselti gittikçe artıyor bak. Buradasın sen, biraz daha yukarı çıkıyorsun, tırmanmaya başlıyorsun, daha da yukarı çıkıyorsun, daha da yukarı çıkıyorsun. Ve burada işte yeşillikler, ormanlıklar azalıyor, bozkır tarlasına, bozkırlar hayır hayır. Bunlar sadece yükseltiyi gösteriyor. Demek ki haritalarda yeşil yerler ormanları gösteriyor muymuş?
Hayır hocam.
Harikasın. Yeşil yerler orman anlamına gelmiyor. Bunu da hep sorarlar. Hatta üniversite sınavında bile soruyorlar.
Burada da gördüğün gibi aşağı doğru indikçe koyuluk, yani mavilik daha koyu oluyor. Daha koyu mavi laciverte doğru gidiyor. Şimdi yeryüzünde oluşan engebe ve çukurların tümüne de yüzey şekilleri diyoruz. Dağın ne olduğunu biliyoruz zaten. Dağın ne olduğunu bilmeyenimiz var mı? Yok. Dağ, bu belli. Ova geniş düzlük demek. Plato yüksek düzlük demek. Yani şöyle düşün, bak kitaplarla göstereyim sana. Şurada bir tane şey düşün. Zoru Bankası, dinamoyu koyalım. Şöyle sıfırdanı koyalım, taktikli koyalım. Şöyle duruyor, tamam bak. Şimdi burada bir yer var. Burası yüksek bir düzlük, tamam. Burası bir dağ düşün bak. Şöyle dağ. Ben buradan geldim. Hop dağa tırmandım çıktım. Tamam, böyle geziyorum dağın üstünde. Sonra buradan bir akarsu aktığını düşün. Şöyle bir akarsu akıyor böyle. Akarsu böyle akıyor. Akarsu buradan akarken akarken burayı zamanla aşındırır. Burayı aşındırdı ya bak, böyle aşındırdı. Bu dağın üstünü böldü böyle. Dağın arasını açtı. Ve burada bir boşluk oluşu gördüm bak. Boşluk oluşu. Yani bu ikisini birbirinden ayırdı. İşte bu ayırdığı yerde şurada bir V harfi oluşuyor. Burası vadi oldu. Ben şu anda az önce dağın üstündeydim. La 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 la. Dağda geziyordum. Sonra burası açıldı böyle. Akarsu burayı açtı, yardı geçti. Sonrası artık ben burada ne yapıyorum? Yürüyorum. Ben şu anda vadide yürüyorum. Bak burası vadi. Şurası taktikli platosu, burası da dinamo platosu. Demek ki akarsuların dağları yarmasıyla vadi oluşuyor. Vadinin sağında ve solunda kalan geniş düzlüklere de plato deniyor. Burası dinamo platosu, burası taktikli platosu. Burası da Bıdı Bıdı Vadisi. Bak ben burada Bıdı Bıdı Vadisi'nde yürüyorum. Akarsu buradan böyle akıyor. Hatta bunu daha net anlaman için şöyle boş sayfada bir daha göstereyim. Bak şimdi şöyle yapalım. Şurada bir tane birinci şöyle yapalım, resimleri çizmiş olalım. Bir, iki, üç. Bak şöyle bir yükselti var, dağ var. Dağdan böyle akarsu akarak geliyor böyle. Şöyle, tamam mı? Şöyle. Şöyle akarsu geliyor. Sonra zamanla akarsu burada aka aka burayı böyle yarıyor böyle. Bak burayı yardı. Tamam mı? Şurayı yarınca ne oldu? Bak burada akarsu yardı. Burada bir V harfi oluşuyor. Burası neymiş demek ki?
Vadi.
Harikasın. Burası vadi. Şimdi bu yardığı sırada burada bir de geniş düzlük oluştu ya. İşte bu geniş düzlük, bak şu akarsunun yardığı yer burası. Tamam mı? Şöyle. Burası yardı. Burası vadi. Şurası da plato. Şu yüksekliklerde, düzlüklerde plato olmuş oluyor. O zaman ova, ova nedir? Ova da bu akarsu burayı yardı ya bak. Burada yardı malzemeler aldı. O malzemelerle biriktirdiği kısımlarda ova olmuş oluyor. Şimdi dağ, ova, plato, geniş düzlükler, akarsu, adanın olduğunu biliyoruz zaten. Göl, dört tarafı karayla çevrili küçük su birikintisi. Boğaz da böyle geniş denizleri birbirine ayıran kısım. Vadinin ne olduğunu söylemiş olduk. Şimdi bak buradan başlayalım. Akarsular tarafından derin bir biçimde yarılmış, çevrelerine göre yüksekte kalan düzlüklere plato adı veriliyor. O zaman platoyu bir kez daha gösteriyorum Tonguç'um. Şöyle bak tam bir kez daha göstereyim ki yanlış anlaşılma olmasın. Şöyle çiziyorum. Bir, iki, üç, dört. Bak birinci resim, ikinci resim, üçüncü resim, dördüncü resim. Burada böyle bir büyük bir dağ var, tamam mı?
Bu dağdan böyle bir akarsu geliyor böyle la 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 böyle yukarıdan aşağı doğru akıyor. Tamam, şöyle akıyor. Akarsu bu tarafa doğru akıyor. Akarken bu dağ artık yavaş yavaş eritmeye başlıyor. Bak şöyle eritmeye başlıyor. Şöyle eritmeye başladı. Ne oldu? Akarsu artık biraz daha aşağıdan akmaya başladı. Tamam. İkinci resim. Sonra daha da eritti ve burada böyle bir V harfi oluşturdu. Bu V harfini oluşturunca da ne oldu? Burada ne oluşmuş oldu?
Vadi oluyor.
Harikasın. Vadi oldu. Ve şunlar da plato oluyor işte. Bu kadar basit. Bu kadar basit. Sonra bak şu ileride dursun şöyle bu, bunu şöyle ayırmış olalım. Tamam mı? Şimdi şöyle geldi bu akar şöyle geliyor ya, şöyle çizelim. Tamam. Şimdi burası V vadiydi. P platoydu. P platoydu. Bu vadiden şu kopardığı parçaları da bir yerlerde biriktiriyor. Onlar da ova oluyor. Burası da geniş düzlüklerde ova olmuş oluyor. Hatta denizi doldurursa da delta ovası oluyor. Buradaki malzemeyi eğer denizi dolduracak şekilde kapatırsa buna da delta ovası deniyor. Dağ yardı. V harfi, buralara da plato denmiş oldu. Mesela Çatalca Kocaeli platosu, Haymana platosu ülkemizdeki çok değerli platolar. Akarsuların yataklarını aşındırarak, bak yatağı neresi burada? Burada yatmıyor mu akarsu? Burada yatıyor. Aşındırdı burayı, fırt diye yırttı ve ne yaptı? Oluşturdu V şeklindeki şekle, yeryüzü şeklinde vadi adı veriyoruz. Çoruh Vadisi, Ihlara Vadisi, Munzur Vadisi gibi. Yeryüzünde belirli bir yatak içinde eğim boyunca sürekli veya zaman zaman akan sulara da akarsu adı veriliyor. Kızılırmak, Fırat, Dicle gibi. Bak bu akarsu akıyor, sürekli akıyor. Burayı yarıyor, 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 sürekli akmaya da devam ediyor. Akarsunun adı özelliği, adı üzerinde akarsu yani. Şimdi karalar içindeki çukurlarda birikmiş durgun su kütlelerine göl adı veriliyor. Bak durgun bir su kütlesi. Denizlerle bağlantısı yok. Van Gölü var, Tuz Gölü var, Beyşehir Gölü var. Bu şekilde. İki denizi birbirine bağlayan dar su geçitlerine de boğaz adı veriliyor. Mesela bizim ülkemizde İstanbul Boğazı var, Çanakkale Boğazı var. Boğazlarımız gerçekten çok değerli. Dünya üzerinde değerli yerler bunlar. Şöyle ülkemizi çizecek olursak bak şöyle Trakya Yarımadası'nı çizelim. Şöyle Kapıdağ Yarımadası'nı çizelim. İzmir'i çizelim şöyle hop. Şöyle hop. Tamam, şuradan Hatay'ımızı çizelim. Böyle gidiyor ülkemiz. Şimdi bak burada şöyle ayıralım. Bak burada Karadeniz var. Şurası mavi yer Karadeniz. Karadeniz hop Karadeniz. Şurası Marmara Denizi. Tamam. E burası Ege Denizi. Bak burada Karadeniz'e bak. K'de yazdım Karadeniz'le M'de yazdım Marmara Denizi'ni ayıran İstanbul Boğazı var. Hatta İstanbul Boğazı'nda işte üçüncü köprü var, ikinci köprü var, birinci köprü var. Sonra burada da e, Marmara Denizi ile Ege Denizi'ni ayıran Çanakkale Boğazı var. Hatta Çanakkale Boğazı'na da ne oldu? Çanakkale on yedi Mart Köprüsü yapıldı, öyle değil mi? Dolayısıyla köprüler yapıyoruz, geçelim diye. Çok zor yani, buradan geçmek zor. Şimdi o zaman Boğazı'nda ne olduğunu öğrendik. Etrafı sularla çevrili kara parçasına da ada adı veriliyor. Burada ada. E, dört tarafı sularla çevrili. Etrafı derken dört tarafı yani. Dört tarafı. Her tarafı sularla çevrili.
Geldik buraya. Şimdi üç tarafı sularla çevrili, bir tarafı karaya bağlı olan yeryüzü şekline de yarımada deniyor. Mesela az önce benim çizdiğim haritada şu Kapıdağ bir yarımada. Yani eğer her tarafı denize çevrili olsaydı, mesela Bozcaada'nın her tarafı denize çevrili. Veyahut da Kıbrıs'ın her tarafı denizle çevrili. Onlar ada. Ama bazı yerler yarımada. Bak burada karayla bağlantısı var. Gelibolu Yarımadası, Kapıdağ Yarımadası gibi. Denizin karanın içine doğru sokulduğu büyük su birikintilerine ise körfez adı veriliyor. Bak burada körfez içeri doğru girmiş. İzmir Körfezi, İskenderun Körfezi ülkemizdeki çok değerli körfezler. Şimdi bak ada, Gökçeada gördüğün gibi dört tarafı da denizlerle çevrili. Burada İstanbul Boğazı var. İşte şurada Çanakkale Boğazı var. Irmaklar, Kızılırmak, Vadiler, Munzur Vadisi, Van Gölü. Ee, evet Türkiye'nin en büyük gölü Van Gölü Tonguç'um.
Ülkemizin en büyük gölü Van Gölü müydü hocam?
İkinci büyük gölü Tuz Gölü diye gidiyor. Sonrasında işte Beyşehir Gölü, Atatürk Baraj Gölü böyle devam ediyor. Çukurova bak burası geniş bir düzlük. Lejant, haritalarda kullanılan lejant. Ülkemizdeki en yüksek dağ hangisi?
Ağrı Dağı.
Harikasın bak. Ağrı Dağı burada, harikasın. Kapıdağ Yarımadası. Üç tarafı denizlerle çevrili. Bunları da görmüş olduk. Şimdi gel burada beraber yapmaya çalışalım. Demiş ki burada Gelibolu bak üç tarafı denizlerle çevrili olunca ne oluyordu Tonguç'um?
Unuttum hocam.
Ha, hatırlayalım bak üç tarafı eğer dört tarafı denizle çevriliyse ada oluyordu. Üç tarafı denizle çevriliyse yarımada oluyordu. O yüzden bu Gelibolu Yarım Adası. İstanbul'da ne vardı?
Boğaz.
Harikasın. İstanbul Boğazı yazıyorum. İstanbul Boğazı. Çünkü büyük denizleri birbirine bağlıyor. Ee, burada bir ırmağımız var. İç Anadolu'dan birçok yeri, birçok kenti ihya eden Kızılırmak, yani güçlendiren, orada sulama imkanı sağlayan, barajlar yapılması sağlayan Kızılırmak'ımız var. Türkiye'nin bir numaralı gölü hangisidir Tonguç'um?
Van Gölü.
Van Gölü. Zaten Van da oradan geliyor. Eğer iki numaralı olsaydı Tu Gölü. <laughs> Şaka, çok kötü espri. Van Gölü gerçekten ee, Van Türkiye'nin en büyük gölü. Onu bileceğiz ama o Van bizim İngilizce Van'dan gelmiyor. Devam edelim. Burada bir Gökçeada'mız var. Gökçeada çok güzel. Tamam. Aynı zamanda da Gökçeada böyle yazılır. Gökçeada diye. Burada İzmir'de de bir körfezimiz var. İzmir Körfezi yazabiliriz. Mesela burada yine İskenderun Körfezimiz var. Ee, Antalya Körfezimiz var. Bunların her biri değerli körfezler. O zaman hadi bakalım ödüllü sorumuzu yapalım, yorumlara yollayalım. Diğer dersimize görüşmek üzere arkadaşlar.
Tonguç Dershane sundu.